Öncelikle bir cerrahi kongresinde onkolog olarak davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü günümüzde gerçekten her şeyin temeli, onkolojik hastalıkların temeli de hepsi multidisipliner yaklaşımdan geliyor. Biz sizlerin neler yaptığınızı bu tür kongrelerde ve ara konseylerde öğreniyoruz. Siz bizim elimizden gelenleri yine hani tabii ki kitaplardan da öğreniyoruz, literatürden de öğreniyoruz ama gerçek hayat deneyimlerini paylaşmak adına böyle multidisipliner e, multidisiplinleri bir araya getiren kongreler gerçekten çok e, faydalı olduğunu düşünüyorum. E, şimdi bu konu verildiğinde e, aslında hani medikal onkolog hepatobiliyer cerrahına ihtiyaç duymalı mı e, sorusu. E, ben de iki konuşmacı olduğu için pro-cons mu yapılacak diye bir tereddütte oldum. Hatta organizatörleri de aradım. E, ama e, hani öyle de pro-cons olacak bir <laughs> konu da değil. E, çünkü e, yani özellikle onkolog bakış açısıyla da hepatobiliyer tümörler birçok tümörde olduğu gibi cerrahi tedavi e, primer küratif e, tedavi. Aslında e, bizler e, bu kür şansını e, arttırmak için bizler yardımcı disiplinleriz diye düşünüyorum. E, Bizim çoğunlukla birçok hastalığımızda cerrahiye verdiğimiz e, e, cerrahinin ötesindeki e, ileri evrelerde verdiğimiz tedaviler palyasyonun önüne çoğu kez geçemiyor. E, onkolojik sistemik tedavileri aslında şöyle bir genel olarak baktığımızda bin dokuz yüz kırklarda aslında e, belki de bir zehir olarak da tabir edilebilen sitotoksik kemoterapilerin e, devreye girmesiyle sistemik onkolojik tedaviler gündeme geldi. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan sonra ise moleküler tıptaki gelişmeler doğrultusunda ve tümörlerin patogenezinde bir takım driver mutasyonların anlaşılmasından sonra bunlara spesifik, o hastaya ve o hastanın tümörüne spesifik hedefe yönelik tedaviler e, gündeme geldi ve bunlar onkolojik e, tedavide oldukça büyük bir çığır açtı. Ama e, ben de doksan sekiz yılından beri medikal onkolojideyim. E, bu camianın içindeyim. Aşağı yukarı işte e, doksan sekizin sonundan sonra olan tedavi gelişimleri içinde ise iki bin on yılında e, kliniğimize giren immün sistemin kontrol noktası inhibitörleri aslında bir immünoterapi yöntemi ama gerçekten onkoloji pratiğimizde çığır açan, şu ana kadar çok da fazla sağlayamadığımız sağ kalım yararı getiren tedaviler oldu. Fakat tüm bu gelişmelere rağmen açıkçası hepatobiliyer tümörlerde bu tüm gelişmelerin şu ana kadar çok çok da fazla katkısı cerrahi ile mukayese edilecek ölçüde hiçbir zaman olamadı.
E, hepatoselüler karsinomu ilk olarak ele alırsak, e, ortalama tüm evreler, tüm hastalıklar için, e, tüm evreler için ortalama sağ kalımları işte bir buçuk yıla kadar en fazla uzayabilen, zeminde kronik karaciğer hastalığı, sirozu olan kişilerde zaten karaciğer fonksiyonlarının da yetersizliği nedeniyle e, çoğu kez hiç sistemik tedavi e, veremediğimiz e, hastalarla da karşılaştığımız bir e, tümör grubu. beş yıllık sağ kalımlar çok düşük ama erken evrede e, teşhis edildiğinde rezeksiyon şansı veya transplantasyon şansı bulduğunda ise beş yıllık sağ kalımlar yüzde yetmişlere kadar çıkabiliyor. E, dolayısıyla bir hepatoselüler karsinomda biz medikal onkolog olarak iki bin sekizli yıllara kadar, iki bin onlara kadar aslında bu tür olgular bizim kliniklerimizde hiçbir zaman refere dahi edilmezdi. Çünkü e, o zamanki elimizde olan kemoterapi ilaçlarıyla hiç sağ kalım avantajı sağlayan bir tedavi de elimizde yoktu. Yani bu e, evrelere baktığımızda erken evrede e, cerrahi rezeksiyon ve transplantasyon şansı bulanlarda yüzde yetmişlere varan beş yıllık sağ kalımlar, e, metastatik olmayan lokorejyonel evredeki hastalıkta lokorejyonel tedavilerin de eklenmesiyle iki yılları, iki yılları aşan sağ kalımlar ama e, e, çoğu hastada da sadece destek tedavisi ve e, aylarla kısıtlı sağ kalımlardan e, hep bahsettik. E, gerçekten bir eğer hepatoselüler karsinom hepatik rezeksiyon şansı bulabilirse, eğer multinodüler hastalık, büyük damar invazyonu yoksa beş yıllık sağ kalımlar aslında oldukça başarılı, birçok tümöre göre de başarılı sayılabilir. Transplantasyon yapılan olgularda, iyi seçilmiş olgularda daha da yüksek sağ kalım seçenekleri var. Mevcut zeminde olan sirozu da düzelttiği için. O yüzden hepatoselüler karsinom için açıkçası bizim onkolog olarak günümüzde de önerebildiğimiz sistemik tedavilerin getirdiği sağ kalım e, e, süreleriyle bunlar mukayese edilemez. E, iki bin sekiz yılında SHARP çalışmasıyla ilk defa sorafenib dediğimiz vasküler endotelyal growth factor e, ve e, platelet derived growth factor gibi birkaç e, tirozin, e, birkaç tane büyüme faktörü reseptörünün aktivitesini bloke eden ilaçla ilk defa plaseboya kıyasla ileri evre metastatik e, hepatoselüler karsinomda bir sağ kalım avantajı gösteren ilk çalışma oldu. Ve ama bu sağ kalım avantajı da yine üç ayları bulan cüzi olarak kabul edebileceğimiz ama bizim onkoloji pratiğimizde e, açıkçası çaresizlikten anlamlı olarak bulduğumuz için e, Yani artık bizim kliniklere de refere edilerek başladığımız tedaviler oldu. E, günümüzde bu e, elimizdeki hepatoselüler karsinomdaki sistemik tedavileri özetlersek cerrahi şansı bulamayan veya cerrahiden sonra nüksedip metastatik hale gelen lokorejyonel tedavi seçeneklerinde tüketmiş e, kişilerde e, sistemik tedavimizde birinci basamakta sorafenib'den sonra eşdeğer etkinlikte olduğunu gösteren lenvatinib devreye girdi. Fakat en son geçen yıl e, bu işte immün sistem e, checkpoint inhibitörlerinin e, antianjiyojenik bevacizumab tedavisine eklenerek olan kombinasyonu aslında günümüzde birinci basamakta on dokuz ayları update datasında on dokuz ayları iki yıla yaklaşan sağ kalım datasıyla şu an elimizdeki en etkin sistemik tedavi. İkinci basamakta ise birinci basamakta kullandığımız ajana göre yine farklı e, tirozin kinaz inhibitörleri, anti-anjiyojenik moleküller ve e, seçilmiş hastalarda immün checkpoint inhibitörleri veya ulaşabilen hastalarda ikinci basamakta e, kullanılan e, tedaviler olarak gündemimizde. E, ama bunların getirdiği sağ kalımlara baktığımızda sorafenib ve lenvatinib için işte maksimal on üç aylara, on dört aylara olan bir sağ kalım. E, atezolizumab, bevacizumab tedavisiyle de yirmi aylara yaklaşan bir sağ kalımdan bahsediyoruz. E, ikinci basamaktaki e, tedavileri de eklediğimizde belki birinci basamaktan sonra ikinci tedavi basamağındaki ilaçları da kullanabilen hastalarla bu sağ kalım oranları işte iki yıla yaklaşabiliyor. Fakat iki yıl e, yani bu hastaları bu çalışmalardaki e, bu sağ kalım e, dataları aslında çok seçilmiş popülasyonlarda yapılıyor. Bu çalışmalara katılan hastaların performansları, e, belli kriterleri gerçekten uyduğu için biz gerçek hayat pratiğimizde, günlük pratiğimizde aslında özellikle hedef tedavilerle e, bu kadar da bir etkinlik e, göremediğimizi görüyoruz veya hastaların kondisyonları ikinci basamak tedaviye el vermeyecek ölçüde hızlı bir kötüleşme e, gösterebiliyor. O yüzden e, gerçek hayatta e, hani sadece sistemik tedavilerle e, diğer lokal ve cerrahi seçenekleri olmayan hastalarda medikal onkolojinin gelebildiği nokta halen oldukça kısırlı hepatoselüler karsinomda. Cerrahi tek küratif tedavi şekli yüzde yetmişlere varan erken evrede tanı konulduğunda, o yüzden multidisipliner yaklaşımla bu hastaların takibinde, çünkü bu olgular aslında zaten onkoloji kliniklerine gelmeden tanıları konulup cerrahiye yönlendirilebilen hastalar, biz bu arada çok devrede olmuyoruz. E, o nedenle bu aşamada bu hastalıkların erken tanısı ve taraması konusundaki e, disiplinler arası yaklaşımın e, er, e, olması hepatoselüler karsinomda e, bence En e, küratif tedaviyi getirecek e, bir yaklaşım. Sistemik tedavilerle sağ kalımlarımız ancak iki yıla yaklaşabiliyor. Bu da iyi e, anlamda düşündüğümüzde özellikle karaciğer rezervi yetersiz olan hastalarda. E, ben hepatoselüler karsinom için bu nedenle cerrahinin tek küratif e, seçenek olduğunu, multidisipliner yaklaşım ve cerrahi şansını kaybetmemesi için hastaların e, erken bir şekilde e, cerrahiye yönlendirilmesi gerektiğini e, söyleyebilirim. E, safra kesesi tümörleri de, yani hepatobiliyer tümörler gerçekten onkolojinin etkinliğinin çok kısıtlı olduğu, bizim yıllarca pek bir şey yapamadığımız tümörler. E, tüm evrelere bakıldığında oldukça kötü bir sağ kalıma sahip ama yine lokal evrede yakalanıp e, kimisi tesadüfi, kimisi bir takım semptomlar verdiğinde yapılan incelemelerle cerrahi şansı bulabiliyorsa yine aslında yüzde altmışların üstünde bir sağ kalım e, getirirken metastatik aşamada bize geldiğimizde beş yıllık sağ kalımlardan safra kesesi tümörlerinde pek bahsetmek e, mümkün olmuyor. Monoterapilerle sağladığımız bir altı sekiz aylık e, e, yaşam süresi, e, kümület, e, kombinasyon tedavileriyle de bu süreleri biraz bir yılın üstüne çıkarma e, şansımız var. Ama safra kesesi tümörleri de ne yazık ki e, tek e, tedavi seçeneğinin cerrahi olduğu bir hastalık grubu. Kolanjiyokarsinom da yine e, yani ne kadar erken yakalanır ve cerrahi şansı bulursa sağ kalımlarını belirleyen en önemli e, durumun bu olduğunu söyleyebileceğimiz bir tümör grubu. Çünkü lokal evredeyken e, çok daha iyiyken lenf nodu tutulumu yaptıktan sonra da sistemik e, tedavilerle de hızlı nüksetmesi ve e, sistemik tedavilerdeki etkinliğimizin de düşük olması nedeniyle ne yazık ki çok çok iyi sağ kalımlara ulaşamıyoruz. Burada da yine e, monoterapilerle altı sekiz aylık bir yararlarımız var. E, kombinasyonlarla biraz bir buçuk, işte en son e, üçlü kombinasyonlarla iki yıla yaklaşan e, bir takım e, sağ kalım e, ölçütlerimiz var. Kolanjiyokarsinomda son yıllarda yine hedefli tedaviler de tabii ki gündeme geldi. Özellikle fibroblast growth factor reseptör, reseptörleri, izositrat dehidrogenaz mutasyonu olanlarda e, işte çeşitli ivosidenib gibi F D A onayı alan ajanlar. Ama bunlarda da gördüğümüz gibi hedefli tedaviler, e, hastalarımız çok e, akıllı ilaç, hedefli tedavi diye üzerine e, çok atlamak isteyen tedaviler ama aslında bunlar da hiçbir zaman çözüm olmuyor. Çünkü belli bir süre sonra ilaç direnci gelişiyor. Yani sağ kalıma getirdikleri yararlar da yine aylarla e, sınırlı ve e, özellikle yine çalışmalardan farklı olarak gerçek hayatımızda bu ilaçların toleransı, kullanımları da çok çok kolay olmuyor. E, Özellikle karaciğer yetersizliği de olan bir hastada gerçekten bu tür hedefli tedaviler de çok çözüm getiren tedaviler değil. Yine N T R K füzyon değişiklikleri, B R A F mutasyonları, artmış H E R iki ekspresyonları eğer saptanırsa e, kemoterapilerin ötesinde ek bir tedavi seçeneği getirebilen tedavi yöntemlerimiz kolanjiyokarsinom için. Ama e, cerrahinin getirdiği o beş yıllık yüzde altmışları aşan bir sağ kalımı e, medikal onkolojik tedavilerle şu anda ulaşmamız çok mümkün değil. Ee, özetlersem safra yolu tümörlerinde sistemik tedavilerin etkisi sınırlı, cerrahi tek küratif tedavi. E, bu nedenle lokal ileri hastalıkta, uzak metastazı olmayan hastalıkta da neoadjuvan tedavi sonrası cerrahi şansı her hasta için o hasta bazında değerlendirilerek zorlanmalı diye düşünüyorum. Pankreas kanseri de yine beş yıllık sağ kalım oranları çok düşük ve bizim klinikte karşımıza çoğunlukla metastatik olarak gelen hastalar. E, lokal evrede yakalanıp rezeksiyon şansı bulanlar da yine nüksetme potansiyeli yüksek bir hastalık olduğu için beş yıllık sağ kalımları çok yüksek olmuyor. Ama yine de bizim sistemik tedavilere elde ettiğimiz etkilerden çok daha başarılı pankreas kanserinde de cerrahi. Sonuçta sınırda rezeke edilebilen tümörlerde bugün günümüzde bir neoadjuvan tedavi sonrası cerrahi rezeksiyon hem sistemik kontrolün erken sağlanması hem de cerrahiye daha kolaylaştırıcı anlamıyla e, rutinimizde uyguladığımız bir tedavi. Rezeke edilemeyecek ölçüde lokal ileri olan hastalıkta da mutlaka neoadjuvan tedavi sonrası cerrahi şansı olabiliyor mu diye multidisipliner konseylerimizde değerlendirmemiz lazım. Çünkü sistemik tedavilerle gidebileceğimiz nokta çok çok e, sınırlı. FOLFIRINOX e, rejimiyle gerçekten çok çok iyi yanıt alıp e, e, cerrahiye verebildiğimiz olgular var. E, buralarda rezeke, başında rezeke edilemeyecek olgularda yüzde kırklara ulaşan rezeksiyon oranları ve rezeksiyon yapıldıktan sonra da bunların yüzde yetmiş beşinde R sıfır rezeksiyon sağlanabilen hastalar var. O yüzden metastatik olmayan, lokal ileri olan hastaların mutlaka neoadjuvan tedavi gibi düşünülerek yine de tedavi sonrası cerrahi şansı olup olmadığının değerlendirilmesi lazım. Tabii hepatobiliyer tümörlerle uğraşırken biz e, cerrahlara sadece küratif tedavi anlamında ihtiyaç e, duymuyoruz. E, bizim özellikle bu hastalık grubunda e, sarılık e, önemli bir e, problemimiz. Bilirubin değerleri yüksek olduğu için zaten sistemik olduğu zaman sistemik tedavi verme şansımız da yok. E, bunların e, çözümünde özellikle safra yolları kolanjiyokarsinomlarda kesinlikle cerrahlara ihtiyacımız var. E, tedavilerin sürecinde veya hastalığın doğasında kanamalar, E, karaciğer lezyonlarının nadir de olsa kapsül rüptürleri, pankreas tümörlerinin özellikle e, L A P'larının progresyonunda gastrik çıkış sendromları, buralarda kesinlikle bir hepatobiliyer cerrahinin palyatif e, de olsa e, bizlere yardımcı olması gerekiyor. E, bizim çünkü bu durumlarda sistemik tedavi verme şansımız da yok. Ee, özellikle de e, onkolojide aslında hepatik e, metastatik lezyonların rezeksiyonu, e, zaten diğer olgular çoğunlukla primer olarak size gidip sizden bize geldiği için bizim size refere ettiğimiz hasta grubunu oluşturuyor olabilir. E, karaciğer metastazektomisi sağ kalım yararı getiren, oligometastatik hastalıkta küratif potansiyel de taşıyan bir e, yaklaşım aslında. Ee, özellikle dirençli e, popülasyonları da eradike ettiği için sistemik kontrolün e, kontrolünü de sağlayarak hastalara sağ kalım avantajı kesinlikle getiriyor. En sık da günümüzde artık normal tedavilerimiz gibi her e, tümör değerlendirmesi yaptığımızda kolorektal tümörlerde mutlaka karaciğer metastazektomisi açısından değerlendirme yapıyoruz. E, karaciğer metastazektomisi yapılan e, meta, e, şey tümörlerde yüzde ellilere varan, beş yıl, altmışlara varan beş yıllık sağ kalımlardan bahsedebiliyoruz. Karaciğer metastazektomisi ile izlenen metastatik kolon tümörlerinde. Bazı hastalıklar başında metastazektomiye uygun olmuyor ama e, özellikle kombine rejimlerle e, metastatik rezeksiyonu olanak sağlayan tedavilerle rezeksiyon şansı e, bulabilme oranları var. O yüzden metastatik kolon rektal tümörlerle ulaşırken yine her aşamada karaciğer lezyonlarının cerrahiye uygunluğunu e, değerlendirmeyi tercih ediyoruz ve e, sizin değerlendirmeleriniz için çoğunlukla cerrahiye refere ediyoruz. E, karaciğer metastazektomisi sadece tabii kolorektal tümörlerde değil, iyi diferansiye nöroendokrin tümörlerde, renal hücreli karsinomda, e, oligometastatik meme kanserinde çok fazla tedavi seçeneğimiz olmasına rağmen melanom metastazlarında kemoterapilere refrakter bir e, tümör olarak kabul ettiğimiz, yine sarkomlar karaciğere çok sık metastaz yapmazken bile e, nadiren görsek e, özellikle metastazektomi için refere ettiğimiz e, hastalık grupları. E, hepatobiliyer tümörlerde, karaciğer metastazları olan e, tümörlerde öncelikle bir multidisipliner yaklaşım geliyor, gerekiyor. Burada hastaların tedavi algoritmalarının farklı disiplinlerle birlikte o hasta bazında değerlendirilmesi lazım. Elimizdeki tedavi seçeneklerini ekonomik olarak e, tüketmek e, adına e, hastalarımıza çok yarar sağlayan e, konseylerimizin önemine burada vurgulamak istiyorum. E, sonuçta hepatobiliyer hastalık grubunda cerrahi tek küratif tedavi, medikal onkolojik tedavilerin Etkinliği günümüzde birçok gelişmeye rağmen halen e, sınırlı durmakta. O yüzden cerrahi yapılmadan e, veya cerrahi açıdan değerlendirmeden bir onkoloğun hepatobiliyer tümörlere yaklaşması e, mümkün değil. E, ben e, konu başlığımız olan soru olduğu için e, aslında konuşmamı medikal onkolog hepatobiliyer cerrahine ihtiyaç duyar mı sorusu her zaman ihtiyaç duyar olarak e, tamamlamak istiyorum.